Yolcu arabasıydı. Büyük mal taşıyordu büyük ihtimalle. Ya, sadece aracı gördük. Anlık koştuk buraya. Evet, yandan çarptı. Durmadı. İlk başta biraz yavaşladı ama durmadı. Sonra basıp gitti.
Telaşla yani hemen durakta oturuyordum, koşup geldim. Yani artık hiç dikkat etmiyorlar beni. Trafiğin biraz daha düzelmesini istiyorum. İnsanların bilinçlenmesini istiyorum artık. Ben de yandan gördüm. Çarptı gitti, kaçtı.
Gördü yani. Araç büyük ve çarptığını gördü çünkü biraz yavaşladı, sonra ilerledi. Koştu. Hanımefendi vardı burada, biz koştuk direkt. Çok şükür inşallah sağlık durumu iyidir.